Valla bu taş daha önce biz mesela değersiz diyorduk. Bunun değerini bilmiyoruz diyorduk. Ve bu taşın asıl değeri İstanbul Üniversitesi. Oradaki hocamız Ozan Bey bana dedi dedi bu taş değerlidir ama bu kadar değerli olduğunu ben de bilmiyordum gerçekten. Ben on dolar üzeri biliyordum gramajını. Oysa ki şu an bu taş altmış dolara kadar da satıldı ve satılıyor. İlk önce Ruslar geldi, bu taşı köyden aldılar. on beş dolardan başladılar. kırk iki dolara kadar da satıldı. En son altmış dolar deyip çekip gittiler. Ondan sonra e, Almanlar geldi. Almanlar dedi kim bu taşı kaç para alıyorsa on dolar biz yüksek alırız. Alman da gitti, bir ay sonra ben geleceğim dedi ve o da gelmedi. Daha sonra Amerikalılar, Almanlar ortak geldiler ve bu taşı direkt elli dolardan satın almaya başladılar. Ve bayağı da taş aldılar. E, gittiler Amerika'ya, tekrar gelecekler. E, sadece geçen hafta Amerikalıların Sarıçiçek'e bıraktığı e, dolar e, miktarı sanırım iki yüz bin doları geçti. İnşallah bu taşı herkes de bulur. E, yani eğer bir bu şekilde bulurlarsa ben de sevinirim. Buna vesile olduğum için çok mutluyum. Çünkü gariban insanlar, bazıları taş biliyor, çok gariban insanlardır. İnşallah da bulurlar. Satması da çok e, gayet rahat ve temiz de bir para veriyorlar. İnşallah herkes faydalanır bundan, herkes de bulur. Temennimiz budur. Taşlar şöyle internet üzerinden e, müşteri arıyorlar.
Onlar
Direkt direkt Amerikan e, koleksiyoncuları ve müze müze yetkilileri. Bunlar direkt gelip buradan taş alıyorlar. E, hatta e, Hollanda'da, Danimarka'da irtibat halinde olduğumuz kişiler var. Onlar da inşallah haftaya gelir. Yani sarı çiçek, sarı çiçek turist kaynayacak yakında. Hele hele NASA sonucundan sonra. Buna altmış dolar. altmış şu ana şu an e, altmış dolardan üstün taş satılmadı. İşte dedim ya on beş dolardan altmış dolara kadar taş satılmış. E, yüksek e, gramaj olarak e, bin dört yüz yetmiş kilo bulunmuş şu an.
gramaj olarak bin dört yüz yetmiş gram.
E, evet, e, bir kilo iki yüz gram taş bulunmuş. O iki yüz gram, iki yüz elli gram, üç yüz gram, bir gramdan tut işte bir kilo sekiz yüz, bir kilo dört yüz yetmiş grama kadar taş bulunmuş. Şimdi daha önce biz bu taşın değerli olduğunu söylüyorduk millete, köylere. Köylüler inanmıyordu. Ruslar gelip taşı alınca, bunlar parayı görünce taşın değerli olduğunu gördüler ve herkes gördüğün gibi araziye salındı. Çevre illerden de gelenler var. Elazığ'dan, Karakoçan'dan, Muş'tan genelde gündüz saatlerinde arıyorlar. Hatta gece lamba, lamb, ışıkla, el feneriyle arayan kişiler bile var. Gelip bu bölgede bakarsanız gece beş on el feneri görebilirsiniz. Tamam hocam. Valla biz şu an hocam Ya zaten falan diye son gördüğüm şey. Biz onu da zaten ben köylüye demiştim. Bu taş değerlidir gidin kendinize. E şu an görüyorsun bak. Her taraf nereye gidersen böyle ekin yok. Zaza.
Bak bulanlar diye öyle haber geç anladın? Bak vallahi abi sor belki o bilir.
Yine.
Biz de bilmiyoruz.
Değil abla valla değil, hiçbiri değil abla.
De.
Yok. Bak abinin taşı çok benziyor, o da ona da emin değilim kesin.
Orijinal, abi bunu
He,
Sanki
geç orijinal, bu sahte, bu orijinal.
he.
ben sanki bakarsan gördüm diyor.
Yok abi bu değil. Şimdi bak sen bunu kırdığın zaman bunun içi kırmızıdır, şey siyahtır.
Değişik bir şeyler.
Şey.
Onları atak.
Yok ondan bir ya.
Zazakistan'da
Sen nerede buldun onu?
öyle değil. Ver bingöl.
Dedim bulmuşuz morali bozuldu.
Başından ağzı.
Yere gönderiyoruz haber.